Ateş yüksek ise öncelikle çocuğun giysilerinin hafifletilmesi lazım. Yani küçük bir bebekse sadece bir zıbınla bırakmak, daha büyük bir çocuksa atlet veyahut da kilotla bırakmak en uygunu. <clears throat> Tabii ortamın ısısını da ayarlayıp <clears throat> 22 dereceye indirmek lazım ortamın sıcaklığını. Daha sonra çocuğa biraz önce bahsettiğim ateş düşürücü önlemler alınır ve çocuğun sakin bir şekilde bir kenarda oturması veya uzanması sağlanır. Çünkü çok aktif olan çocuklarda kasların kasılmasıyla birlikte tekrar ateş çıkma ihtimali yüksektir. O yüzden çocuğun istirahat haline alınması en uygun önlemlerden biridir.